Bizde yani İslam hukukunda kefalet teberru akdidir. Yani bir yardımlaşma, iyilik yapma akdidir. Binaenaleyh bunun ticarete dönüştürülmesi caiz değildir. Aksi halde karşılıksız zenginleşme meydana gelir. Nasıl? İşte sizin birine on bin lira borcunuz var, ben de kefil oluyorum. Bunun karşılığında da sizden bin lira bir para alıyorum. Siz on bin lirayı ödediğinizde benim o aldığım bin lira neyin karşılığında alınmış bir bin lira olacak? Ben size bir insanlık yaptım. Yaptığım insanlığın karşısında insanlık bedeli olarak, iyilik bedeli olarak bir para istemiş olurum ki bu doğru olan bir şey değildir. Caiz olan, meşru olan, hak olan bir şey değildir. Binaenaleyh böyle bir kefalet ücretine mukabil efendim bir e, ücret ödenmesi veya bugünkü anlamıyla teminat mektubuna mukabil bir ücret ödenmesi e, helal olan bir davranış olmaz. Ama bugün e, bankacılık sistemine baktığımızda e, ister konvansiyonel bankacılık olsun, ister katılım bankacılığı olsun, e, müşterilerine teminat mektubu veriyorlar ve bu teminat mektubunun karşılığında da bir para alıyorlar. Geleneksel konvansiyonel faizli bankacılık sisteminde buna e, yüzdelik oranda faiz bedeli olarak alıyorlar. Efendim katılım bankacılığında ise buna ya kar payı olarak bir adlandırma yapıyorlar veya dosya masrafı olarak yapıyorlar. Fakat dosya masrafı olarak yaptıklarında e, alınan meblağın üzerinden bir oran söz konusuysa bunun adı dosya masrafı oluyor. İşin realitesine bakıldığında ise farklı bir boyut karşımıza çıkıyor. Ama maktu bir ücret alıyorlarsa biz bu teminat mektubunu yazmak için, bunun yazışmasını yapmak için, efendim bununla ilgili uluslararası prosedürü yerine getirmek için bir mesai harcıyoruz, bir masraf yapıyoruz. Binaenaleyh bundan dolayı biz teminat mektubu verdiğimizde şu kadar maktu bir ücret alıyoruz. beş bin lira alıyoruz, on bin lira alıyoruz gibi. bir milyona da on bin lira, yüz milyona da on bin lira gibi maktu bir ücret alıyorlarsa veya makul olan, yani bir milyonun masrafıyla on milyonun masrafı farklı oluyor. Birinde üç tane dosya, diğerinde sekiz tane dosya hazırlanıyor gibi makul bir gerekçeye binaen bir dosya masrafı alınıyorsa bu caiz olarak görülebilir. Ama öyle değil de bu tamamen bir kefalet ücreti olarak alınıyor ise o zaman burada sıkıntılı bir durum karşımıza çıkıyordur. Tabii e, basit bir kefalet ücretiyle e, efendim uluslararası düzeyde teminat mektubu e, vermek birbirinden farklı şeyler. Burada tabii tam temel e, problemimiz e, uluslararası sistemin e, İslami, Kur'ani hassasiyetlerinin olmaması, Müslüman da para kazanmak istiyorsan adamların sistemine tabi olacaksın türünden bir açmazla çıkmazla karşı karşıya kaldığında eğer sisteme tabi olursa kendi değerlerinden taviz vermiş olacak. Kendi değerlerine sahip çıkarsa o zaman efendim çok büyük e, meblağlar kazanma imkanı, büyük işler imkanı, e, yapma imkanı elinde olmayacak. Burada tercihler nihayetinde belirleyici ve karar verici olacak. Yani e, biz eğer e, asıl olan Müslüman kalmak ve Müslümanca değerlere sahip çıkarak bir iş yapmaksa o zaman tercihimizi ondan yana koymamız gerekiyor. Belki e, bu tür e, şeyleri bir meşruiyet gerekçesi olarak görmeyip, yani Müslüman uluslararası camiada nasıl iş yapacak kardeşim? Bunun yolu teminat mektubundan geçiyor. Bu teminat mektubunu da adam elli milyon dolar kazanacak, babasının hayrına bedava mı vereceğiz türünden bir takım söylemlerle ortaya çıkmayıp, kardeşim biz bunu yapamayız, bunu yapmamızı istiyorsanız farklı alternatiflere yönelmemiz lazım türünden bir söylem geliştirebilseydik bugün farklı alternatiflerimiz olabilirdi. Ama farklı çözümlere veya farklı bakış açılarına gözümüzü kapattığımız için maalesef bugün katılım bankacılığı da konvansiyonel bankacılığın yeşil bir yönü veya yüzü olmaya doğru günden güne daha fazla gidiyor. Allah hepimize yardım etsin.